Ve İstiklal Marşı, Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Hasan Kaya'nın konuşmaları.
Başta askerimiz ve polislerimiz olmak üzere tüm güvenlik ve sivil unsurlara yürekten başarı temenni ederim. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine ve yüce milletimize başsağlığı, gazilerimize acil şifalar diliyorum. Ayrıca otuz sekiz yıl önce aramızdan ayrılan Hatay Devleti'nin kuruluşunda ve Türkiye Cumhuriyeti'ne ilhakında tarihi bir görev üstlenmiş Hatay Devleti'nin ilk ve tek Cumhurbaşkanı olan Tayfur Sökmen'i minnet ve şükranla anıyorum. Sayın Bakanım, bin dokuz yüz doksan yedi, doksan iki yılında yedi fakülte, iki yüksekokul, iki meslek yüksekokulu, üç enstitüsüyle eğitim öğretim hayatına başlayan üniversitemiz bugün on iki fakülte, altı yüksekokul, on bir meslek yüksekokulu, üç enstitü ve yirmi bin aşkın öğrencisiyle eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmektedir.
Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz bütün üniversitelerimizde araştırma geliştirme seferberliği başlattık. Üniversite bilim işbirliğini ülkemizin gelişmesi yolunda en önemli araçlardan biri olarak görüyoruz. Emek yoğun üretimden teknoloji yoğun üretime doğru giden sanayimizin bilgi ve bilimle çağı yakalayacağını biliyoruz. Bu nedenle araştırma geliştirmeye, inovasyona, tasarıma her zamankinden daha fazla yatırım yapıyoruz. Araştırma, geliştirmeye ve tasarıma verdiğimiz desteğin karşılığını almaya da başladık. Bugün itibariyle, an itibariyle ülkemizde toplam dokuz yüz doksan yedi Ar Ge ve tasarım merkezi sayısına ulaştık. Biliyorsunuz geçen seneki hedefimiz bin Ar Ge ve tasarım merkeziydi. Bu sene Mart ayı başındayız ve sayı dokuz yüz doksan yedi. İnşallah birkaç gün içerisinde bu sayı bine, e, ulaşacak ve bu tasarım merkezlerimizde, Ar Ge merkezlerimizde Türkiye'nin gelişmesine, Türkiye'nin kalkınmasına, e, katkıda bulunacağız. Mensupları hayırlı uğurlu olsun.
Bulduk.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, teşekkür ederim.
Sizi tanıyalım önce. Sağ olun.
Ben gıda mühendisiyim, yüksek gıda mühendisiyim.
Gıda mühendisi. Evet, burada ne yapıyoruz?
Burada H P L C cihazından sorumluyum.
Ne cihazı?
H P L C yüksek performans.
Ne yapar bu cihaz? Biz bilmiyoruz. Biz cahiliz, bilmiyoruz.
Bunda biz yok güzel.
Ne yapar? Ha.
<laughs> Toksin analizi yapıyoruz genelde.
Toksin analizi.
Evet, kırmızı pul biberli toksin analizimiz var.
Mesela kırmızı pul biber nerede Orhan Bey? Bak ne diyor? Kırmızı pul biber ürettik. Üretiyorsunuz Amik Ovası'nda.
Evet.
Arkadaşımız onun içinde ne kadar toksin var onu hesaplıyor, çıkartıyor.
He.
Evet. Yani evet.
Yemlerde, peynirlerde.
Onu ölçüyoruz. Daha toksinsiz üretim.
Daha toksinsiz.
İşte biz onu istiyoruz Sayın Bakanım.
Yok,
Evet, evet.
Vatandaşı kamuya, Türkiye'ye, ülkeye
belli oranda toksine de ihtiyaç oluyor ama çok az olsa.
Tabii ki.
Minimum.
kırmızı biberin içerisindeki toksin belirliyormuş.
Toksini belirliyoruz, evet. H P L C.
Örneğin kırmızı biber üretiyorsunuz Amik Ovası'nda.
Kalıntı, evet.
Sağlıklı mı değil mi?
Arkadaşımız evet. Toksin miktarını
Evet.
Onun bir stand şeyi var tabii, standartı var.
Ondan sonraki süreçte de
Tabii tabii hocam.
Bu kadar fazla olmaması lazım.
toksinsiz üretim yapmak için tavsiyeleriniz oluyor.
Merhabalar. Hayırlı olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Evet, hayırlı olsun. Hayırlı olsun arkadaşlar.
Sağ olun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Nerede bulaşır?
Hayırlı olsun. Merhabalar.
Sakarlık.
Sayın Bakan böyle ortada.
Şehit kardeşimiz en son şehit Pamukçu. Sergen Pamukçu kardeşimizin abisi. Evet.
Görünün arkadaşlar, biz bize çekinmeyelim. Gelin. Kameraya bak. Ablalar.